Güzel oldu.
Fark etti değil mi?
Hı hı.
Evet. Hani ayaklarım yerden kesilmedi değil yani. Ayaklarım da yerden kesildi. Çünkü sonuçta çok değer verdim. Senelerdir Ulaştırma Bakanlığı yaptığı dönemden beri de hani takip ettiğim bir devlet büyüğümüz, bakanımız, başbakanımız. Tabii karşımda bir anda görünce insanın heyecanlanması, yani heyecanlanmaması elinde değil. Onun için çok mutlu oldum yani. Bir bambaşka bir gün oldu. Sanki içime doğdu yani. Zaten de ilden de il başkanlarım diyorlardı. Hani böyle sizi tanıştıralım artık, yan yana getirelim falan. O gün tesadüf mü diyeyim artık, hani kimsenin herhangi bir yardımı olmadan da bazı şeyler olabiliyormuş. Kemalpaşa Belkahve tünel açılış törenlerine gelmişti. Orada halkın arasına indi konuşmasını yaptıktan sonra. Ben de zaten protokoldeydim. Tebrik etmek için ben de gittim.
Ne dedi size?
Beni görünce çok şaşırdı. Dedi ki, dedim başbakanım artık bir şey yapalım yani bir sarılalım dedim. Yani ben sizin olmadığınız zaman İzmir'de sizin yokluğunuzu aratmıyorum dedim yani. Güldü bu. Tabii gürültü şey de var, müzik de var. Şey yapamadı. Anlamıyorum dedi. Dedim ben sizin benzerliğinizden tanınıyorum İzmir'de. Onun için sizin yokluğunuzu aratmıyorum yani İzmir'de nereye gitsem Başbakanım Binali Yıldırım diyorlar dedim. Güldü, sevindi. O zaman orada yanımızdaki Sayın Bakanımız Veysel Erol da vardı. Dediler ki oradaki arkadaşlar, Sayın Başbakanım ne kadar benziyorsunuz bu kadar birbirinize dediler. Benziyoruz değil mi dedi. Evet benziyoruz dedi, benziyoruz dedi. Şimdi hem soruyor hem cevaplıyor kendisi. O zaman dedi sizden bir yan yana bir resminizi alalım dediler. Başbakanlık fotoğrafçıları Resmimizi çektiler. Sağ olsun. O da çok samimi bir sarıldık birbirimizi. Hani 40 yıllık ahbap gibi, dost gibi sağ olsun çok sıcak davrandılar. Böyle bir görüşmemiz oldu. Vallahi şimdi hissetme olayı tabii ki değerli devlet büyüğümüz, değerli insan, Başbakanımızla görüşmek nasip oldu. Bu da beni çok mutlu etti. Böyle bir olayı yaşamamız. Çok mutluyum, çok memnunum yani. Bir resim çekilebilir miyiz dedim. Tabii ki orada resim çekecek birini bulmak zor. Birisi dedi ki ben çekiyorum dedi. Ben istedim ki benim de olsun. Dedim o zaman Sayın Başbakanım bari bir selfie yapalım. Bulunsun dedim. Sağ olsun kırmadılar. Beraber bir selfie yapmış olduk. Sonra bana kart verdiler. Kart vizit uzattılar. Ben tabii o heyecandan artık kart vizitten bakmadım. Cebime koydum. İş yerine gelince baktım ki Başbakanlık Fotoğraf Stüdyosu'nun kartıymış. Birden dediler ki eğer resim istiyorsanız o resimleri bir resim atarak bize ulaştırın. Biz de size o çektiğimiz resimleri ulaştıralım dediler. Sayın vatandaşlarıma buradan sesleniyorum. Erdoğan için değil, Erdoğan için evet, evet, evet.
Benziyor mu? Yoksa siz başbakan mı zannettiniz?
Vallahi öyle zannettik ya. <laughs> Çok benziyor. Aşırı benziyor. Ama onlar da zannediyor.